Beyler vaziyet kötü. Haberlerimiz kaliteli olmasına karşın son derece az izleniyor. Hele kanalların biri haberleri aldı götürdü. Reytingler de devamlı birinci.
Çok haklısınız efendim. Onlar magazini ön plana çıkardılar. Maalesef bizim halkımız da böyle şeyleri seviyor. Bir şeyler yapmalıyız.
Ben sizinle aynı fikirde değilim. Kaliteli haber her zaman ilkemiz olmalı.
Size öyle geliyor. Şu yan masada oturan iki kadının konuşmasını bir dinleyin.
Kanal sekizin haberlerini izledin mi şekerim?
Ayol izlemez olur muyum? Spikerin saç modeline bayıldım. Hele o giydiği tayyör.
Ha anladım. Hani şu emekli kuyruğunda beklerken ölen adamın haberini okurken giydiği çimen yeşili tayyör.
Yok be şekerim, kırmızıdan bahsediyorum. Hani Konya yolunda bir kaza olmuş da kırk kişi mi ne ölmüş. Onu okurken giydiği tayyör. Ah Ayten o kadar güzeldi ki.
Ama bana kaşları biraz fazla kalın geliyor. Hani şu okulu olmayan köyü okurken baktım da e, bayağı erkek gibi kaşları.
Bilmem, ben dikkat etmedim.
Ay bak dikkat et.
Ee...
Gördüğünüz gibi genelde insanlar haberlerin içeriğiyle hiç ilgilenmiyor. Spikerlere, onların giysilerine bakıyor.
Ama bunlar istisna değil. Halkta bu giysileri alacak para nerede? Millet böyle düşünmez.
Şunları da bir dinleyin.
Abdülham, akşam Kanal sekizin haberlerini seyrettin mi?
Yok. Ne oldu lan? Önemli bir haber mi var?
Bilmem, ben haberleri seyredemedim ki spiker karıya bakmaktan. Lan karıda bir göğüsler var lan böyle füze gibi.
Lan dün akşam içinde sütyen yoktu değil mi lan?
Şef.
Ama o karı zaten hiç sütyen kullanmazmış. Ben biliyorum. Bizim Hasan söyledi. Ama karının Allah'ı var. Dünkü haberleri sunarken enflasyonun yüzde yüz kırka falan vardığını söylerken o memeler zıpır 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 zıplıyordu. Allah'ım inkar edeyim.
Tüh ulan, ben o sıra servisteydim.
Ulan ben haber başlar başlamaz hemen Kanal sekizi açıyorum. Benim karıya çaktırmıyorum. Bazen bir elbise giyiyor. Ne yap böyle her bir yerler meydanda. Oh ah!
Ulan o karıyla bir gece birlikte olayım. On milyar borcum olsun. Oh!
Sen var ya yavşaksın yavşak. İnsan arkadaşına haber vermez mi lan? Ee, geliyorum efendim.
Gördüğünüz gibi başka yerlerdeki aksiyon reyting getiriyor.
Galiba haklısınız.
O zaman yapılacak şey gayet basit. Haber programlarına bu gözle el atın. Kanal sekizi geride bırakmalıyız.
Başbakan ve Dışişleri Bakanı dış geziye çıktılar.
Ekmeğe yine zam geldi sayın seyirciler. Ali Beyköy'ü su bastı. İki kişi öldü.
Harika. Reytingleri alt üst etmişizdir.
Herhalde. Fikir güzeldi kardeşim.
Rekor kıracağız, rekor.
Çok sevinmeyin. Kanal sekize bakın.
Ne olmuş?
Şimdi de bir zam haberi sayın seyirciler. Ama hemen ürkmeyin. Değerli iş adamı Koç'un da katkılarıyla bu yıl enflasyon aşağı çekilecek. Her şeye küçük küçük zamcıklar yapılacak.
Kanal sekizin yeni haber spikerine bak.
Bu kadar da olmaz ya.